Merhaba arkadaşlar. Size bir tane uygulama önereceğim. Google Play bakiyesi olacak, yani paranız hem de 0 TL vererek bir tane uygulama sayesinde. Uygulamanın adı Google Play Store. Siz Google ödüllü anketler yazın, çıkar. Onu yükleyin, sonra onun istedikleri girdiğiniz zaman veriyor. Arkadaşlar, hoşçakalın. Bu videoyu daha fazla beğenirseniz daha fazla Google ödül, daha fazla kazanma yolları da araştıracağım. Şu an aklımda bir tane daha var ama onu bu videoya tam tamına 10 abone bütün 10 abone gelirse o zaman o uygulamayı da göstereceğim. Hoşça kalın.